Trip atmayı seviyorsanız bu video tam size göre. Artık birinin trip attığını İngilizce'de söyleyebileceksiniz bu videodan sonra. Hadi bakalım ifadelerimize geçelim. Birincisi sulk fiili. Trip atmak, tavır almak anlamlarına geliyor. İkinci ifademiz to act cold. Soğuk yapmak, soğuk davranmak. Aynı Türkçe'de olduğu gibi bu da bir metaforik bir ifade. Diğer ifademiz being passive aggressive. Pasif agresif hareketler sergilemek olarak çevirebiliriz bunu. To give attitude de nedir? Tavır almak, trip atmak anlamlarında yine kullanabiliriz bu ifadeyi de. Şimdi örnek cümlelere geçerek daha güzel bir şekilde açıklayalım isterseniz sizlere. She's sulking because I forgot our anniversary. Bana trip atıyor, bana tripli çünkü yıl dönümümüzü unuttum. He's acting cold. Soğuk yapıyor. Farkında.
Farkındaysanız hep she kullanmıyorum. Hani linç yemeyelim diye. Hep kızlar mı trip atar, kadınlar mı trip atar? Yani o yüzden çok dikkat.
Evet arkadaşlar, onun dışındaki sonraki ifademiz she's being passive aggressive, pasif agresif hareketler sergiliyor gibi çevirebiliriz bunu. Peki burada niye present continuous kullandım? Çünkü son zamanlardaki ifadeler, bu genel tavırları, halleri değil. Son zamanlarda pasif agresif tavırlar sergilemeye başladı. Bu durumu vurgulamak için present continuous kullanıyoruz. Bu önemli. Bir diğer ifademiz tavır alıyor, bana trip atıyor. Tavırlı hareketler sergiliyor gibi çevirebiliriz bunda. Evet, artık trip atmayı İngilizce bir şekilde öğrendiniz. Hadi bakalım sizlerin de ifadeleri varsa, örnekleri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Düşünceleriniz de aynı şekilde. Görüşürüz.